Arkadaşlar bugün labubu açıyoruz.
Arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar şurada saat var.
Şimdi kızlar bir durun.
Okuyun.
Bir durun.
Anne.
Şimdi bir okumayın, bir durun. Arkadaşlar ben bir anlatacağım. Ada o kulaklığın bir hikayesi var, onu anlatacağım. Arkadaşlar bir önceki videomuzu izleyenler labubu videosu çektik.
Ben bunu çok istemiştim artık.
Ve labubu, evet anneciğim, labubu videosunda Defne labubu istiyorum dedi. Ada hayır ben bluetooth'lu kulaklık istiyorum dedi.
Ya bu.
Labubu da sana gelmişti değil mi? Şimdi ilk başta Defne kutunu ver anneciğim, bir inceleyelim. Bu labubu neymiş? Ben bilmiyordum arkadaşlar. Videosunu çektik. Videoda gördüm. Labubu sanırım peluş ve şöyle dişleri olan bir oyuncak.
Tavşan. Anne bak, dişleri buraya geliyor.
Bizdeki kutu bu arkadaşlar. Ne diyor? Big Into Energy, doğru okudum bilmiyorum <laughs> sanırım arkadaşlar.
Anne bunlar, anne bak alttan okuyorum. Love, Ho, P.
Love, Hope, evet.
Anne bir şey.
Bekle anneciğim.
Aa bunlar Çin ya.
Çin mi bunlar? Şimdi Defne Su yanımıza gel, yanıma gel, yanıma gel. Videoda sırayla açalım. Heyecanlı mısın? Hangi renk çıkacak? Bekle.
Pembe.
Ne hissediyorsun?
Mavi istiyorum ben.
Şimdi arkadaşlar burada soru işareti var.
Mavi cücesi.
Renklerimiz mavi. Bekle anneciğim. Pembe, mavi, yeşil, mor, sarı ve böyle ne pembe karışımı. Ah, Defne açtı bile arkadaşlar.
Açtım.
Ver bir.
Anne şimdi.
Paket.
Açma, sırayla açalım. Şöyle bir Defne'ye odaklanalım.
Ben bunu nasıl açacağım?
Öyle değil anneciğim. Yanda açma yeri var. Bak şuradan tut. Şuradan tut. Tut.
Pembe! Pembe istemiyorum.
Pembe çıktı.
Anne bu yumuşacık.
Arkadaşlar. Ay çok çirkin bu ya.
<laughs> Labubu.
Şimdi arkadaşlar bu oyuncak gerçekten çok çirkin ya.
Anne şimdi.
Kafası falan dönüyor sanırım bunun. Bekle, sıra sana gelecek.
Anne bu dönmüyor, dönmüyor.
Dönüyor.
Lan.
Bir incelemesini yapalım. Bekle bir anneciğim. İnceleyelim sonra seninkini. Peki nasıl Defne Su, renginden dolayı mutlu oldun mu?
Çok güzel.
Pembe bir labubumuz oldu arkadaşlar.
Anne bu yıkanıyor mu?
Evet, tutulabiliyor, orada tutma yeri var. Şimdi Defne Su tam anlamıyla bir inceleyelim. Defne de çok heyecanlı sürekli arkadaşlar. Bir o alıyor bir ben alıyorum. Ayaklarımız falan da dönüyor. Çok merak ettim. Hani bu oyuncak neden bu kadar pahalı ve ne bu özelliği var diye gerçekten merak ettim. Hani bir de kapalı paketler olduğu için görmüyoruz. İnternetten bayağı bir araştırdım ben bunu.
Anne adım yazıyor.
Kızlar o kadar çok dediler ki labubu labubu diye.
Anne adım yazıyor.
Evet, adını yazmışsın. Şimdi sen buraya geliyorsun. Adı da çok heyecanlı arkadaşlar.
Aç anneciğim. Aç.
Adı kıyamam.
Ada bekle. Açmadan önce hangi renk hissediyorsun?
Mavi kedisiyim.
Mavi mi? Mavi, mavi kraliçesiyim diyor.
Anne bunun eli oynuyor.
Mavi diyor arkadaşlar.
Anne bunun eli oynuyor.
Elleri de oynuyor. Ada şurada bak yerimiz var.
Anne ayağına bak anne.
Dur.
Anne ayağına bak.
Şurada. Tamam anneciğim.
Anne ayağı da oynuyor. Anne ve sen ters yapmışsın.
Şurada yerimiz var.
Anne bak bu böyle bakıyor.
Tuttum, çek. Ada üstten tutarsan açarsın anneciğim. Ha şuradan çek. Şuradan şöyle çekeceksin.
Labubu.
Evet, hadi bakalım.
O da yok.
Aynısı çıktı arkadaşlar.
Ay nasıl çıktı ya?
Aynı iki renk. Keşke farklı olsaydı ya. Aynı iki renk labubumuz oldu.
Bakayım.
İkisi de pembe.
Ama gözler farklı.
Gözler farklı mı? Bir getirir misin yan yana? Peki içindeki şey aynı anneciğim ya. Birebir aynı. Gözleri de aynı.
Ama bunu yok.
İçinde kağıdı.
O benimki.
Başka kağıt falan çıkmadı. Bunun içinden bir de kağıt çıkıyor herhalde arkadaşlar.
Ay çıkmadı.
Çıkmadı. Niye çıkmadı bizde? Bilen var mı bilmiyorum ama içinde sanki böyle ne çıktığına dair, adına dair bir şey çıkıyordu. Bize love çıktı arkadaşlar. Seviyorum diyor. Kimi seviyormuş? <laughs> Kızlar peki güzel mi? Renginizi beğendiniz mi?
Beğendim.
Beğendin mi Defne Su? Arkadaşlar biz Labubu'yu beğendik. Ha gerekli mi? Bence değil, bilmiyorum.
Gerekli. Gerekli.
Defne çok gerekli diyor.
Pembe çıktı.
Peki seriyi tamamlamaya değer mi? Ben bilmiyorum.
Değer.
Sizler yoruma yazın arkadaşlar.
Anne. Anne bir şey göstereceğim bak.
Göster anneciğim.
Bu bir tek kapalı. Bunun ayağı yok, kapalı.
Evet, soru işareti diyor anneciğim. Yani kutunun içinden ne çıkacak diyor. Bize pembesi çıktı arkadaşlar. Ada mavi istemişti. Şu mor da olabilirmişti. Bunun rengi çok soluk geldi bana, bilmiyorum ama sizler ne dersiniz?
Hangisi?
Şunun rengi. Ben bunun çıkmasını istemezdim.
Ben de.
Ama bu love rengi gerçekten güzelmiş. Şöyle size de göstereyim. Bizim bir love isimli bir labubumuz oldu. Mutlu musunuz?
Evet anne.
Adaşım mutlu musun?
Mutluyum.
Beğendin mi?
Beğendim.
Kulaklığını da tak. Kulaklığını da çok istiyordum. Bak sana kulaklık istiyorum. Labubu istemiyorum demiştin. Labubu gelmişti. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum da.
Hatırlıyorum da saçına mı takıldı? Tamam, düzeltelim.
Anne kulaklarındaki değişiyor bak.
Ha, kulaklarının biri açık biri koyu arkadaşlar.
Kızlar ne diyoruz arkadaşlara? Kanalımızı
Abone
olmayı ve videomuzu beğenmeyi, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Baba.
Hoşçakalın.